Almanya'da aile fertlerinin birinin bakımını üstlendiniz ve sizin emekliler sigortanıza prim yatmakta. Birçok aile var, engelli çocuğu var, bakıma muhtaç çocuğu var. Bu sebeple çocuğundan dolayı çalışamaz durumda ve çocuğunun bakımını yapmakta. Bu durumda da hiç haya-, iş hayatına girmeden sadece çocuğunun bakımıyla ilgilenen e, anne adayları var, baba, e, babalar var. Bunlara yatan prim ne kadar? Yaş geldiğinde altmış yedide artık Almanya'da emekli olunuyor. Ee, ne kadar bir maaş alacaklar, emekli maaşı? Bu konuda birazcık kafa yormak gerekiyor diyorum. Çünkü böyle bir inanç var. Nasıl olsa benim emeklilik primlerim ödeniyor, çalışmam gerekmiyor. Ee, ben zaten aile fertlerinden birine baktığım için devlet benim primlerimi ya da işte sağlık sigortası benim primlerimi yatırıyor ve ben emekli yaşım geldiğinde altmış yedi olduğumda e, maaşa bağlanacağım, emeklilik maaşına. Peki bu maaşın miktarı ne kadar olacak? Bu soruyu hiç sordunuz mu kendinize? Her sene sağlık sigortası e, bakım yaptığınız için size bir döküm gönderir ve bu dökümde ne kadar emekliler sigortasına ödediğini yazar. Bu meblağ bakım derecesi ikide böyle çok yüksek görünür, görünür euro olarak. Fakat o miktar puan açısından ne kadarını karşılar? Yani siz e, senelik e, ne kadar sizin emeklilik maaşınız artar? Bu konularda biraz sizi aydınlatmak istiyorum. E, ki gelecekte çok düşük emeklilik maaşına bağlanacak olursanız şaşırmayın. E, şimdiden böyle ek olarak bir şeyler yapabilirsiniz maaşınız az geleceği için. E, ekte bir birikim yapmayı deneyebilirsiniz. E, başka yollar arayabilirsiniz. Bu size bilgi olsun. Evet, uzatmayayım. E, diyelim ki bakım derecesi iki olan bir hastanız var ve onun bakımını yapıyorsunuz. Almanya'da hesaplama sistemi, prim yatırma e, sistemi belli bir miktar baz alınır. iki bin yirmi dörtte baz üç bin dokuz yüz euro brüt kazançtı. Bu üç bin dokuz yüz euro sizin, e, bakım derecesi ikide ne kadar prim yatacağını belirleyen bir baz. Şimdi ben, e, kolaylaştırayım. Biliyorsunuz videolarımda hep anlaşılır şekilde anlatmaya çalışıyorum. Basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakım derecesi iki olan bir insan yaklaşık on saat çalışıyormuş gibi görünüyor.
Ve e, bin küsür euro aylığı varmış gibi görünüyor. Yani bin küsür euro aylık kazanç. Bu bin küsür euro aylık kazancın yüzde yirmi yedisi prim olarak yatar. Yüzde yirmi yedisi. Yüzde yirmi yedi nedir? Senelik yaklaşık on euro emeklilik maaşıdır. Farz edelim siz bakım derecesi iki olan birine yirmi sene baktınız. yirmi sene baktınız. on eurodan bu iki yüz euro eder. Yani iki yüz euro emeklilik maaşına bağlanacaksınız. Ne kadar düşük değil mi? Yani bir bakım yapıyorsunuz ve öyle on saatte sınırlamışlar ki bakım derecesi iki, e, bence saat olarak çok daha uzun e, bakım yapılan bir derece. E, fakat sağlık sigortaları bazı on saat çalışıyormuşsunuz gibi alıyor. E, on on beş saatlik olarak bakıyor olaya ve ona göre çok çok düşük bir prim yatırıyor. Bakım derecesi üç. Peki burada, e, durum nasıl? Bakım derecesi üç, kişi yirmi yirmi beş saat çalışıyormuş gibi duruma bakılıyor. Aylık maaşı yaklaşık bin yedi yüz euro bazından hesaplanıyor ve yüzde kırk üçü bu miktarın prim olarak emekliler sigortasına yatıyor. Bu ne demektir? Ee, hemen böyle senelik on altı euro emeklilik maaşınızın artması demektir. on altı euro. Evet, yanlış duymadınız. Siz bu işi on sene yaptınız diyelim. Sizin emeklilik maaşınız yüz altmış eurodur. Peki benim bakım derecesi dört olan bir hastam var. Bu durumda benim ne kadar primim yatıyor, ne kadar emeklilik alırım sırf bu hastaya olan bakımdan. Hemen onu da dile getireyim. Maaş olarak iki bin yedi yüz euro maaş alıyormuşsunuz gibi hesap yapılıyor. Toplam otuz otuz beş saat çalışıyormuş gibi olaya bakılıyor ve bakım derecesi dörtte yüzde yetmişi bu iki bin yedi yüz euronun yüzde yetmişi prim olarak yatıyor. Bu ne demektir? Senelik yirmi beş küsür euro maaş demektir. Emeklilik maaşı. on sene yaptınız bu işi.
Bakım derecesi dörtte birine baktınız. Alacağınız emeklilik maaşı iki yüz elli euro olacak. Peki bakım derecesi beş, bakım derecesi beşte e, full çalışıyormuşsunuz gibi olaya bakılıyor. Ayda üç bin dokuz yüz euro kazanıyormuşsunuz gibi duruma bakılıyor ve e, prim tam prim ödeniyor. yüzde yüz prim ödeniyor. Bu ne, ne, bu da nedir? Günümüzde otuz dokuz euro, e, iki bin yirmi dördün e, hesabını yapıyorum. E, otuz dokuz euro e, maaş demektir. Senelik on senede üç yüz doksan euro maaşa bağlanıyorsunuz. on sene bu işi yapıyorsanız, yaptıysanız. Fark edin, primleriniz ne kadar düşük ödeniyor. Yani bakım derecesi iki hakikaten on euro bile değil, e, artan maaşınız. Bu sebeple muhakkak ileride yüklü bir emeklilik almak istiyorsanız, e, bu konuda hassasiyet gösterin. Bir hasta bakımında kalmayın, ekte bir şeyler yapın. E, çalışın ki e, içeriye prim ödeyin ya da aile bakımını üstlendiğiniz bir kişi ise en azından birkaç kişiye bakmaya geçin. Bu ara şu bilgiyi de vereyim, bazen soruluyor. E, kaç kişiye bakabilirim e, bakıcı olarak aile fertlerimden? E, burada bir sayı yoktur. E, ortalamayı alayım ben. Rahatlıkla üç kişiye bakabilirsiniz. Bakım derecesi iki ya da üç olan, tabii ki bakım derecesi beş olduğu zaman bir hastanın bir ikinci hastaya bakma zaman açısından mümkün değildir. Orada tek hastada kalmalısınız. Orada zaten e, primler full ödeniyor, e, tam ödeniyor. Bir sizin için e, endişe yapacağınız bir durum yok. Evet, bugünkü videomda da ne kadar emekli maaşına bağlanacağınızı aşağı yukarı söyledim. E, isterseniz kısaca toparlayayım. Aile fertlerinden bakım derecesi iki olan birine bakıyorsanız e, çok cüzi bir prim yatıyor içeriye ve bu senelik e, emeklilik maaşınızı sadece dokuz euro yükseltiyor, arttırıyor. Bakım derecesi üçte e, yaklaşık on yedi euro, e, on altı on yedi euro bir senelik maaştır, artışıdır bu. E, Emeklilik maaşından bahsediyorum. Bakım derecesi dörtteki e, senelik maaşınız ne kadar artıyor? Yaklaşık yirmi beş küsür euro artıyor. Bakım derecesi e, dört ise senelik otuz dokuz euro e, emeklilik maaşınızda artış var. Oturun şimdi siz hesaplayın. Daha önce çalışmışlıklarınız varsa oradaki e, prim yıllarınıza bir bakın. Ne kadar bir prim girmiş içeriye. E, bakım derecesi yapmaya başladıktan sonra hiçbir yerde çalışmadıysanız oturup rahatlıkla hesaplayabilirsiniz ve gelecekteki emeklilik maaşınızı siz de en azından ne kadar olabileceğini e, çok önceden e, tahmin ederek, hesaplayarak yol alabilir, geleceğinizi farklı şekilde garantileyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Doğru bilgiyi çıkın, gelin hep benden alın ve bu videomu lütfen çevrenizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bu bilgi e, sos- sosyal medyada, YouTube'da e, verilmiyor. E, ben bu videoyla bu bilgiyi de sizinle paylaşayım dedim.